Yeni Peugeot iki bin sekiz, modern ve iddialı tasarımı ile dikkat çekiyor. Özgün ön ızgarası, keskin led farları ve cesur dış çizgileriyle bu araç her yolculukta fark yaratıyor. Aerodinamik hatları Peugeot'un yenilikçi tasarım dilini yansıtırken üç pençe tasarımlı led farlar ve on sekiz inç alaşım jantlar iki bin sekizin dinamik duruşunu pekiştiriyor. Ayrıca geniş renk seçenekleriyle kişiselleştirilebilirlik sunuyor. Peugeot iki bin sekizin iç mekanına geçtiğimizde on inç dokunmatik ekran, Peugeot iCockpit ve yüksek kaliteli malzemeler bizleri karşılıyor. Bu iç mekan konforu ve teknolojiyi bir araya getirerek sürüş deneyimini üst seviyeye taşıyor. Yeni Peugeot iki bin sekiz güvenlik konusunda da iddialı. Adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi ve yüksek çözünürlüklü kameralar ile donatılan bu araç güvenli ve keyifli bir sürüş sağlıyor. Peugeot iki bin sekiz içten yanmalı ve elektrikli olmak üzere iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. bir iki PureTech benzinli motor dinamik performans sunarken tamamen elektrikli versiyonu ile de çevreci bir seçenek sunuyor. Elektrikli model yüz kilowatt motor gücü ile üç yüz on kilometre menzil sunarken hızlı şarj özelliğiyle kısa sürede yola devam edebilmenizi sağlıyor. Peugeot iki bin sekizin bagaj hacmi ise dört yüz otuz beş litre olup geniş depolama alanı sunuyor. Peugeot iki bin sekiz, yenilikçi teknolojisi, etkileyici tasarımı ve üstün güvenlik özellikleri ile öne çıkan bir S U V. Daha fazla bilgi ve test sürüşü için sizleri Peugeot Baykaralar'a bekliyoruz.